Şimdi ilk makale bu loop drainage for cutaneous abscess. Bir halka gibi. Ya halka gibi kullanırsanız normal dren, çünkü dren düşüyor bazen. Ya da biliyorsunuz dreni takmak orada tartışmalı. Orada tartışılıyor. Şimdi bu silikon, bunlar özel silikon parçalar. Ya silikon gibi bir şeyiniz yoksa Penrose dren kullanıp onu kesip ya küçük küçük kesebilirsiniz. İnce ince parçalar şerit gibi kesebilirsiniz. Onu kullanabilirsiniz. Şimdi bu makale ne diyor? Nasıl tarif ediyor? Önce lokal anestezi her zaman yapmıyoruz çünkü cilt çok ince. Fakat lokal anestezi çok küçük bir iğne ile lokal anestezi, ondan sonra 11 nolu bisturi ile ponksiyon, ondan sonra lokülasyonu parçalıyorsunuz. Ondan sonra ikinci bir ponksiyon yapıp aslında bu lidocaine veya su ile yıkamak, bu kalan pü bir şeyi çıkartmak için. Bu başka bir makale. Daha önce birkaç sene önce bunu konuştuk. Ya lidokeinli bir solüsyon ile yıkarsanız ağrısı daha az. Ya hasta daha rahat, rahat oluyor. Ve o şekilde ikinci bir ponksiyon var. Ondan sonra silikon parça takılıyor. Yakalıyorsunuz burada. Çekiyorsunuz. Ondan sonra çok enjektör üzerine bağlıyorsunuz. Tabii enjektör olduğu için çok sıkı olmayacak. Ya apse üzerine gevşek olacak. Fakat düğüm tabii sıkı bir şekilde bağlanacak. Tamam. O şekilde yapılıyor. Ve sonuç olarak böyle bir halka bırakılıyor. Ondan sonra birkaç gün sonra bu şeyler kesiliyor. Apse iyileştikten sonra. Ya intravenous ketamin çoğu zaman 1 miligram intravenous veriliyor. Bunlar 2 miligram verdiler. O da bildiğiniz gibi ketamin çok güvenilir bir ilaç. Yani 10 kat bile verilse, yani literatürde 10 kat fazla yanlış olarak fazla vermişler. Hiçbir sorun olmadı. Ya olmuyor. Ya yurt dışında genel anestetik olarak kullanılıyor. Afrika'da falan. Ketamin şu dozaj ya da atropin veya placebo verildi. Bu çift kör bir çalışma. Ondan sonra Bu tükürük sekresyon skalası, öyle bir şey yaptılar. Hemşireler kullandılar. Yani hem hemşire hem de doktor. Sedasyondan önce, girişimden hemen önce, girişimden sonra. Ondan sonra komplikasyonlar, ek girişimi, ya bir intübasyon, sekresyon çok fazla olup da oksijen vermek zorunda kaldık. Öyle bir şey oldu mu diye baktılar. Ondan sonra hasta grupları, ya hastalar atropin grubu, kontrol, placebo grubu arasında bir fark yoktu. Ya tüm hastalar bu anestezi skalasında ya tip 1 hastalar, hiçbir sorun yok. Ya başka comorbidity olan başka hastalık bir şey yoktu. Şu kadar 140 hastalık bir çalışma. Yani kesisi olan hastalar bakıldı. Ondan sonra komplikasyon, intervention, ajitasyon, ya her şey aynı hemen hemen. Sadece bulantı mı? Ha, bulantı atropin grubunda biraz daha az ortaya çıktı. O da biliniyor. O daha önceki çalışmalara göre ya bulantı biraz daha az oluyor. Fakat büyük komplikasyon gibi bir sorun olmadı. Her iki grup aynı. Tükürük sekresyon skalası konusunda atropin grubunda sekresyonlar daha az. Şimdi taşikardisi daha fazla atropin grubunda. Fakat klinik sonuç ya daha az salivasyon, ya tükürük, daha fazla taşikardi. Fakat ek girişim, oksijen vermek, öyle başka hiçbir şey fark etmedi. O yüzden yazarlar yani gerek yok dediler. Ya illa az sekresyon, az bir şey istiyorsanız o zaman atropin verebilirsiniz. Taşikardisi fazla olacak fakat başka bir fayda olmayacak. Bu ilginç aslında. Ya 13 yaşından büyük olan hastalar, ya basit bir hipoglisemi, opiat etkisi olmayan hastalarda ya bilinç bozukluğu varsa o zaman acilde EEG çektirirler. 30 dakikalık 19 elektrotlu bir EEG. Ya şu anda daha önce konuştuğumuz belki geçen sene çok basit, çok kolay EEG cihazları var. Hani biraz acil servisi yönelik ya da yoğun bakımı yönelik. Ya basit kafaya takıyorsunuz, basit bir EEG çekiliyor. Şimdi bu resmi bir EEG makinesi. O yeni cihazlardan değil. İlginç bir çalışma çünkü 50 hastadan yani hipoglisemisi yok, bu yok, şu yok. Ya büyük olasılıkla ensefalopati, Ya da başka bir sorun ve 35'i anormal çıktı. Bu çok büyük bir oran. Hem de 3 hastada şu kadar yavaşlama vardı, ensefalopati gösteren şeyler. Ve bunun yazarlar diyor ki aslında bunu yaparsanız birkaç şey, ha ensefalopatik bir EEG'si var, o zaman şunu araştır, bunu araştır, aslında kolaylaştırıyor. Bu ayrıca tanı listesinde biraz daha küçük oluyor. Bununla birlikte %6'sında non-convulsive status epilepticus. Yani EEG çekilmeseydi o fark edilmeyecekti. Yani non-convulsive status. Çünkü hareketler, şeyler yok. Fakat beyninde status epilepticus var. O yüzden midazolam gibi tedavi veriyorlar ve hasta uyanıyor. Yani spesifik bir tedavi getiriyor bu EEG. Ondan bazı kişilerde bu biraz epilepsi gibi şeyler vardı. Sanki epileptik nöbet olacak gibi paternler vardı. Yazarlara göre bu bayağı faydalı bir yöntem. Şimdi bu biraz ambulansta çalışanlar için, fakat bizim için de bizim haberimiz de olsun. Bu cervical collar olan bir çalışma vardı. Yoğun bakımda yatan hastalar intrakranial basınç ölçtüler. Ya bakıyorlar da monitorizasyon falan vardı. Cervical collar taktılar. Intrakranial basınç yükseliyor. Çünkü venous dönüşümü eğer sıkı bağlanıyorsa venous dönüşünü engelliyor. O yüzden intrakranial basınç yükseliyor. O da ilginç. Ya kafa travması olan hasta falan uzun uzun bir yolculuk varsa o kötü, ya klinik açısından kötü olabilir. Çünkü yurt dışında ya kural olarak sanki bir kanun var. Ya trafik kazası oldu mu, ambulansla götürülüyor mu, o zaman illa cervical collar takılacak. Kesin. Her zaman %100. İstisna yok. O yüzden bu çalışma yapıldı. Acaba basit bir kural yapılamaz mı? Ya bazı kişilerde takmayalım. Ya da bazı kişiler çok hafif ise ya gerek olmayacak acaba diye bir çalışma. Bu Glass Intact, bu Cervical Spine Protocol diye ya binlerce 14.000 hastalık bir çalışma. Bu tabii bu retrospektif bir çalışma. Yani ileriye dönük bir çalışma değil. Veri tabanı taranmış. Bunlar tır gibi şeyler değil. Normal araba, pick-up, minibüs gibi şeyler. 16 yaşında, 60 yaşında ön koltukta oturuyor. Emniyet kemeri bağlı ve hava yastığı patlamamış.
Hem de camlar, kapalı camlar kırılmamış. Acaba o tip kazalarda gerçekten bu boyun şeyler çok kötü, boyun zedelenmesi, yaralanması ne kadar sık olacak? Klinik önemli cervical cord omurga yaralanması ile ne kadar sık görülmüş diye bir çalışma. Şu kadar kazazede, şu kadar cam kırılmış, onlar bakılmış, şu kadar boyun yaralanması var. Ya cam kırılmamış, ya camlar sağlam. Hiçbir şey yok fakat önemli bir cervical cord şeyler 6 hasta. Ya 10.000 kişiye boyunluk takıyorsunuz ya 6 hastalık bir şey var. Ya büyük olasılıkla o hastalarda ağrı vardı, başka şeyler vardı. Ya faset kırığı, bu spinal cord yaralanması yoktu burada. Yani hafif şeyler fakat önemli şeyler vardı. Tamam. Ya bu konuda ileriye dönük yönelik bir çalışma yapılmalı. Bu retrospektif bir çalışma çünkü. Fakat bu güzel bir çalışma. Aynı şekilde bu travma tahtaları, yeni yeni çalışmalar oluyor. Ya travma tahtaları rahatsız, hasta gerçekten kullanılmalı mı her travma hastasında? Ya da hastaları seçebilir miyiz diye. O ayrı bir konu fakat o konuda da çalışmalar var. Bu yeni bir ürün çıkacak ya piyasaya. Bu ünlü bir nörolog. Zaten onun makaleleri var. Şimdi head thrust test. Head thrust test. Nedir head thrust test? Bu vertigo için, nistagmus için kullanılan bir test. Eğer nistagmus varsa ve siz, fakat %100 bir test değil. Onu bilmemiz gerekiyor. %100 değil. Bir kişi gel gel gel. Gel gel gel. Şimdi santral vertigo, santral nistagmus ise onun nitelikleri nedir? Genel olarak santral nistagmus. Ya cerebellum'da bir sorun varsa ya hareketlerle falan artıyor.
Vertical.
Fakat çoğu zaman kaybolmuyor. Bu ya sabit kalsanız bile o nistagmus geçmiyor. Ya devam ediyor, değil mi? Ya santral ise, ya periferal ise kulaktan geliyorsa ya hareketler onu başlatıyor. Ya başlatıyor, yavaş yavaş gidiyor. Santral ise çoğu zaman kalıyor. Şimdi bu head thrust test, bana bakın burada. Ya burada Ya çok hızlı bir şekilde hareket ediyorsunuz ve bana bakabilir. Bana bakabiliyorsa o zaman kulak çalışıyor. Kulak iyi. Eğer bunu hızlı bir şekilde yaparsanız ve bu yavaş, gözleri yavaş geri geliyorsa o zaman kulak bozuk diyor. Yani kulak bozuk oluyor. Ya santral, ya o zaman ya vertigo bir şey varsa bu bozuk, bu test bozuk ise o zaman kulaklar bozuk. Ya santral bir şey yok. Fakat dediğim gibi %100 değil. Şimdi bu kişi ne yapmış? Bu kişi ne yapmış? Ya bilgisayara bağlamış. Zaten daha önce onun videosu vardı. Ya iPhone ile küçük video şeyler çekebiliyorsun ya. Hem de yavaşlatmak için programlar var. Yani iPhone ile yavaş gösteriyor. O zaman bunu yaparken başka bir kişi öyle bir video çeker. Ondan sonra bakabilirsiniz. Gerçekten bu bozuk mu yoksa bozuk değil mi diye bakılabiliyor. Şimdi o özel bir gözlük bir şey taktı. Yani özel bir gözlük ya takacaksınız. Ondan sonra o test yapıyorsunuz. Ondan sonra bu büyük olasılıkla kulaklar mı bozuk yoksa santraldan mı geliyor? Öyle bir şey çıkacak. Tamam. Head thrust test. Ya bu normal böyle ise o zaman kulaklar sağlam. Ve nistagmus gibi bir şey varsa büyük olasılıkla santraldan geliyor. Ya cerebellum'den geliyor. Fakat burada bozuk ise ya döndürüyorsun hızlı bir şekilde ve kulakla ya gözler yavaş tekrar geliyorsa o zaman kulak bozuk. Tamam. Ya burada kulaklar bozuk, bu kulak sağlam. Bu çok ilginç. Siz alkol içenler varsa burada bazen arada sırada. Şimdi bu ilginç bir şey. Ne diyorsun? El dezenfektan şeyler var değil mi?
Evet.
Eğer acaba örneğin eğer polis o el dezenfektan ya da acil serviste siz o üfleme şeyiniz var mı? Kullanıyor musunuz acilde bilmiyorum.
Kullanıyoruz.
Bazen yurt dışında bazen var. Çok fazla değil ama. Fakat polis kullanıyor. Eğer polis bu el dezenfektan şeyler kullanıyorsa ondan sonra size gidip de bir üfleyin derse ve bu kuru değilse siz alkol içmemişsiniz. Değil mi? Alkol hiç içmemiş fakat o şey pozitif çıkacak. Çünkü bu el dezenfektandan bu alkol şeyler buharlaşıyor ve cihaz ölçüyor.
Biraz ilginç. Öyle bir bahane falan, alkolü sürücü fakat polis el dezenfektan kullanıyordu, ben gördüm. Mahkemede öyle bir şey çıkabilir. El dezenfektan solüsyonu alkometre ölçüleri etkiliyor mu? Evet, etkiliyor gerçekten. Üç yöntem yaptılar. Yani 1,5 cc ve kuru oluncaya kadar ovalanmış mı? Ovalamak mı? Öyle bir şey. O zaman çok az. Ya sıfır değil ama fakat çok az pozitif çıktı. Eğer cihazı tutan kişi 1,5 cc yapıp fakat kuru değilse o zaman şu kadar çıktı. Ondan sonra 3 cc ya fazla koymuş. Fakat kuru ovalama falan olmayınca yani bu alkol sınırı ya yurt dışındaki sınır, Türkiye'deki sınır nedir? Burada mı?
50.
0,5 mi?
Evet. 50.
Ya 0,5. O zaman burada ya çok kolay bir şekilde ya alkollü sürücü falan bir şey tespit edilebilir. Haberimiz olsun en azından.